Evet arkadaşlar, bugün size Brawl Stars'ı UNO kartlarını tanıtacağım. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. Şimdi paketimizi ben daha önceden açmıştım. Açıyorum. Kartlara bir bakayım dedim. Kartlar şu an karışık. Ama yine en başında Ay Yıldızı Janet vardı. Bir mavi Ay Yıldızı, sıfır Janet. Bir kırmızı Ay Yıldızı Janet sıfır. Şimdi ben açtım kartı. Aldım desteği. İçinde karakterler de olması lazım değil mi? Sadece bir tane Ay Yıldızı Janet koyup da bitmez. Şöyle Joker kartlarda koymamışlar. Mesela renk değiştir kartlarına koymuşlar ama artı iki kartlarına koymuşlar. Mesela geldim. Ay Yıldızı Janet'ı şöyle kenara ayırıyorum. B var. Bibi var. Charlie var. Amber var. Janet var yine. Yine farklı bir şekilde Janet var. Yine Amber var. Yine şimdi Bull var. Yine aynı şekilde Bull var. Burada şu Joker dediğim, yani şu artı iki küçük oyunu de, neredeyse oyunu değiştirmeyen kartlar gibi böyle mesela durdur şey e, kişiyi engelleme veya sırayı değiştirme gibi böyle kartlarda yine karakterleri koymuşlar. Sonra Jessie var. Başka. El Primo var. El Primo böyle. Sonra Leon var. Piper var. Yine böyle şekilde gidiyor. Shelly var. Sonra başka da bir şey yoktu galiba. Ha mesela bak söylemiştim. Renk değiştirme kartında ortada renk değiştirme ile alakalı semboller olduğu için buraya karakter koymamışlar. Bu beni biraz üzdü. Bunda da aynı şey geçerli. Bu kartta mesela ya artı dört yapabiliyorsun ya da renk değiştiriyorsun. Bunu da koymamışlar. Başka da bir şey yok. Ama bir de şunu şey yaptım ben. Düşünüyorum. Bence bu kartlar çok ince ve karıştırılması çok zor. Mesela şimdi kartları toplayayım göstereyim. Şöyle topladım.
Sadece şu hareketi yapabiliyoruz. Yukarıdan alıp alta koyma. Biz mesela şöyle de yaparız değil mi? Şöyle alıp arasına koyup böyle yaparız. Ama burada bazen ikinci desteği de açtığımızda da zorlanıyoruz. Hatta diğer destede de farklı karakterler var mı, gözümüzden kaçmış mı diye hemen bir bakalım. Şöyle. Şunu da buraya koyalım. Bunu açalım. Yine bizi Ay Yıldızı Janet karşılıyor. Amber, El Primo, Piper, Shelly, El Primo, Shelly, Bull böyle devam ediyor. Farklı bir şey yok. B var. Bu neydi? Kartları inceleyin diye gösteriyorum böyle. Ee, galiba şu Joker kartların belli bir kısmında Janet kullanmışlar. Geri kalan bir de sıfırda Janet kullanmışlar. Ee, kartlarda belli sayılarda olabilir mi diye yapıyorum. Çünkü bakın Ay Yıldızı Janet ay. Çünkü Ay Yıldızı Janet sıfır değil mi? Ya. Ay Yıldızı Janet sıfır. E burada da sıfır Ay Yıldızı Janet var. Ama rengi farklı. Şimdi bakalım mesela. Bir iki, iki kart, yani şu iki numaralı, iki numaralı bir kartta yine farklı bir renkte Amber olacak mı? Bakalım. iki numaralı kart arıyorum. Şuradan. Evet. iki num-, iki numaralı diğer bir kartta yine Amber var. Her bir numaraya bir karakter seçmişler. Ona göre bir şekilde yapıyorlar. Karakterleri koyuyorlar. Bir de şöyle bir paketini göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi karakterleri de vermişler böyle. Ama tam bütün karakterleri vermemişler galiba. Mesela burada, e, burada Piper yok. Ama içinde Piper var. Şöyle gösterdiğimizde arkada eski Brawl Stars'ın şeyini vermişler. Eski Brawl Stars karakterlerini böyle görünümlerini koymuşlar. Sonra diyor ki işte Hmm, e, böyle içerikte yüz on kart varmış. yüz, toplam bu ikisinde, bunda ve diğerinde yüz on kart var. Bir destede değil. Yanlış anlaşılmasın. yedi yaş üzeri ve iki ila on kişi arasında oynanılabilir. Paketini incelediğimizde güzel bir yapı var. Kartlardan da örnek vermişler. Şu yukarıda karakterlerden örnek vermişler. Güzel bir kutuyu yapmışlar. Aslında çok ince bir kutusu da yok yani, korunmalı. Baktığımızda Uno'nun O'sunun içine Brawl Stars logosunu koymuşlar. Her yerde Brawl Stars'ın yıldızı var. Kartlar olarak bu kısımda da örnekler vermişler. Brawl Stars'ın arka planını da Uno'nun arka planına koymuşlar. Mesela bakın. Burada. Ön tarafta soluk desenlerle gösterilmiş olsa da buralarda, buralarda yine göstermişler. Pakette yeterli olan bilgileri vermişler. İşte burada, burada İngilizcesi, burada da Türkçesi var. Türkçesini okuyalım. Renkleri veya sayıları eşleştiriyormuşuz. üç. Özel joker ile dilediğin kuralı koy ve oyuna yön ver. Elleri karıştır, kuralı oyunu yeniden elleri karıştır, kuralı oyunu yeniden başlatır. Burada kartlarla alakalı oyunun kurallarını anlatmış. Burada. Şu, şu kısımda. Burada farklı bir şey yazmıyor arkadaşlar. Burası sadece İngilizce kısmı. Burada da Türkçeyi vermiş. Yine paketin alt kısmında Brawl Stars'ın yıldızının logosunu görebiliyoruz. Altında da burada koydukları logonun aynısı var. Böyle bir tanıtımdı. Şimdi kanalıma abone olup like atmayı, beğendiyseniz yorum yapmayı ve yorumlara Uno yazmayı unutmayın. Görüşürüz.